Rugener Joshua bugün uzun zaman sonra arkadaşlar Başarısız Oyunların yeni bir bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Evet, hani çok sevilen bir seriydi ve uzun uzun zamandan sonra arkadaşlar yeni bir yeni bölüme geldi. Umarım beğenirsiniz. Beni mutlu etmek, desteklemek için de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. R G S iki saniye videoyu beğenirseniz çok sevinirim yani. Lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Umarım güzel bir like patlaması gelir yani. Bunu umut ediyorum. Çünkü çok bekliyordunuz ve bu bölümde arkadaşlar cidden yine çok güzel, çok elametli şeyler oldu. Yine çıldırdım, yine bir yerleri kırdım. Yine kendimden geçtim yani. Sizleri çok da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Yapmıyorum arkadaşlar ve bu bölümde sizlerle sohbet edeceğiz. Abi hack'e bak, hack'e bak, hack'e bak, hack'e bak! Arkadaşlar e, o video belki de ilk on saat falan hiç izlenmeyebilir, hatta daha fazla, ilk on iki saat falan belki de hiç izlenmeyebilir. Neden? Çünkü gece dörtte yani kim açık olacak abi? Of ya. Yine takım abi, yine takım, yine takım abi, her tarafta takım arkadaşlar. Bunu artık garantisini sizlere verebilirim. Adamdaki laga bak abi, adamdaki laga bak, adamdaki lagını siktimin çocuğu. Laga bak. Abi yapacak e, bir şeyim var mı arkadaşlar? Yapacak her zaman bir şeyimiz vardır. E, hiçbir zaman pes etmeyeceğim ama oltamım olmaması e, kötü ve birazcık da şu adamı öldürmem lazım abi. Abi oltam olmadığı için G G abi. Oltam olmadığı için G G. Adam orada olta atıyor, ben şey yapamıyorum. Oltam olsa oradaki adam ölmüştü arkadaşlar. Bir tane gapple yiyeceğim. Bir tane gapple yemem lazım. Gapple yedik arkadaşlar. Şu an çok tehlikeli hareketler yapıyorum ama ee, yapacak bir şey yok yani. Adamları okladım abi. Dörtlü takım geldi. Dört team. Adam what the fuck diyor ama harbiden cidden what the fuck yani. Bu nedir abi? Dört takım, bari yardım et gördüysen bana. Hayır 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 hayır. Abi yuh artık ya. Bendeki şans arkadaşlar. Hayatımdaki bendeki şans yani. Abi adam da makroya mı basıyor? Bu ne anlamadım. Hop abi öldüm öldüm. Abi seni öldürmem lazım. Abi abi. Abi öldüremiyorlar bir de ya. Bir de öldüremiyorlar. Dörtlük takım. Challenge yapıyorum, bir de öldüremiyorlar. G G diyorlar. G G dörtlü takım, dörtlü takım G G. G G. Noob dörtlü takım. Yaparsak o adam onu arkalayacak, ben de onu arkalayacağım diyecektim ki adamlar takım çıktı. Artık çok fazla takım var. Neden bu kadar takım var? Az önceki videoda da size yemin ediyorum arkadaşlar dörtlü takım geldi ve hani o kadar noob'tular ki Cobweb'e sıkışmama rağmen yine neredeyse alamıyorlardı arkadaşlar. Yani eğer orada Cobweb'e sıkışmasaydım ve hani oltam falan olsaydı cidden onları alabilirdim. Ama sadece tier iki açtım için tier ikilerden de olta çıkmadığı için arkadaşlar e, alamadım ve bunlara da öldüm abi. Öldüm abi. Öldüm. Takım. Takım. Oh yeah, takım. Selam söylüyorum. Konudan bahsetmede birazdan başlayacağım. Şu adamı almam birazcık zor ama arkadaşlar hani e, deneyeceğim şansımı. Evet, evet aldım arkadaşlar. Evet, başka clean up'a biri geldi ve öldüm abi.
Clean up! Yes! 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 Clean up! Clean up! Clean up! Rip! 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 Adamı şöyle birazcık sataşalım arkadaşlar. Belki ona gider. O adam da canı çok az abi. Oka falan gidecek ama bu reis bize target attı. Sen bilirsin, target atmak senin şeyindir ama e, işin bitti yani dostum senin. Target atmayacaktın. Target atmayacaktın dostum. Dostum target atmayacaktın. Abi ben kendim kendim vurdum arkadaşlar. Görüyor musunuz lagdan? Evet, target atarsan böyle ölürsün. Abi hayır hayır, clean up. No no. Aa! Aa! No no! Nasıl uçuyorsun öyle sen? Hack misin? Nasıl uçuyorsun on blok öteden ya? Ya ya çıldıracağım bak ya. Çıldıracağım bak. Clean up bak. Clean up, clean up, clean up. Uf. Ekledikleri şey tamamen hani kendilerini düşünerek eklemişler. Abi ikili takım geliyor, üçlü takım geliyor. Abi öldüm. Adamlar hani makro mu basıyorsunuz? Anlamadım ama orada ağzıma sıçtınız ya. Orada yemin ediyorum ağzıma sıçtınız abi ya. Makro mu bastılar anlamadım. Çüş ya. Abi yemin ediyorum böyle bir şey say... <laughs> Abi çıldıracağım. Şimdi ya. Abi bak ok atıyor bana, al işte G G G G. Vallahi G G olduk abi, bayağı iyi ok atıyorsun hani kardeşim, adam target attı. Abi Team İsmet R G deyip Team İsmet R G deyip Dalda Team İsmet R G şak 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 Team İsmet R G şak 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 şak. I don't take bro, I don't take bro, bro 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 G G, evet Team İsmet R G, Team İsmet R G. Bölüm. Adam neredeyse full set, ben kaskımla gidiyorum ama belki clean up atabilirim. Clean up atabilirim belki. Clean up, clean up. Abi clean up atamadım, bir kalbi kaldı. <laughs> Clean up. Tek isteğim clean up'tı. Neden böyle yaptın? Ben ölüme gittim, intihar ettim abi, niye böyle yaptım ben? Abi <laughs> of of.